Abilik bir yere kadar, yürek de isteyen bir şey bence. Volkan abi de çekinen tarafta demek.
Net bir şekilde korkak, Batuhan'ın arkasına sığınmış. Bu şekilde finale doğru adım adım gidiyor.
Ayşe ile Sevgi bir anda mesela hani Volkan abiden birazcık uzaklaştılar. Adem abiyle daha çok vakit geçiriyorlar.
Volkan'ın cam fanusuna oğlum bir taş atalım, kırılır belki.
Kırılmadı.
Kırılmadı.
Birimiz aramızdan ayrılacağız. Maalesef 5 kişi kalacağız. Oyunuma odaklanacağım. Kazanmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Büyük final oyunları için, İstanbul için bu düellodan çıkmak istiyorlar. Şu an büyük bir çekişme var ikili arasında. İki kişi Survivor'a devam demeyi başaracak. O ikili kim olacak? Hazır.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.